Merhaba. O kadar uzun zaman oldu ki video çekmeyeli, video çekmeyi unuttum. <laughs> Tipimin yamukluğu için peşinen çok özür dilerim. Çünkü daha kuaförler açılmadı. Manikürcüler açılmadı. Neyse ellerimi görmüyorsunuz ama suratım, kaşlarım falan böyle bir salmış durumdayım. Kusura bakmayın. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Size İstanbul'da yatak odamdan sesleniyorum. Çünkü evde sessiz video çekebileceğim burası var. Bugün Anneler Günü, on Mayıs. Ben de akşamleyin böyle işte saat altı gibi falan böyle bir rehavetteyim. Zaten yedi yirmi dört böyle bir rehavetteyim ama nedense içimden bir video çekesim geldi. Çünkü böyle görüyorum bir sürü insan pıt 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 Zehra işte ne diye yeni başlayanlar için İtalya kanalına abone oluyorlar. Allah'ım diyorum ben hiçbir şey çekmiyorum. Böyle kendimi sorumlu hissediyorum. <laughs> Deli miyim neyim? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Bu pandemi veya salgın dönemi, artık ben salgın demeye, pandemi demeyi sevmiyorum. Salgın demeyi seviyorum. Ben kendimi online eğitimlere ve de kitap okumaya verdim. Ki zaten kitap okumak iki bin yirmideki hedefimdi. Allah razı olsun, evren duymuş o hedefimi. Demiş ki al Zehra, çay içiyorum, kitap okuyorum. Bilmem ne, kitap okuyorum. Artık gözlerim falan bozuldu. Onun dışında örgü örüyorum ama omzum, bacağım falan çok ağrıdığı için vazgeçtim. O yüzden böyle okuduğum kitapları sizinle paylaşacağım. Konuyu çok saçma bağladım ama. Çünkü canım video çekmek istiyor. İstanbul'dan da İtalya videosu çekilmiyor. Ee, açıkçası Covid ile ilgili de bir video çekmek istemiyorum. Ay çok sıkıldım. Gerçekten siz de sıkıldınız mı? Ay herkes, herkes ama yani uzman, uzman olmayan, e, herkes konuştu. Çok sıkıldım. Herkesin bir fikri var Covid ile ilgili. Aman bulaşkıyı bekliyormuşsunuz vallahi konuşmak için. Bu kadar benim konuşmam. Şimdi buraya dizdim böyle kitapları. Böyle birkaç seri yapayım diyeceğim. Ee, birkaç seride önce Leonardo'da ya da önce Medici'leri anlatayım. Bazı kitaplarda zaten hem Medici hem Leonardo var. Ondan sonra size böyle içinde İtalya olan kitaplar serisi. Heh, başta videonun başlığı bu olsun. İçinde İtalya olan kitaplar serisi. Bir de İtalya dışında tabii bir sürü kitap okudum. Böyle psikoloji kitapları okudum. Böyle içime döndüm, içimden çıktım, tekrar döndüm, tekrar şey yaptım böyle. Ay böyle bir bir şeye huşu yerdi. <laughs> Ondan sonra o kitapları da ama onları Zehra Bural diye kanal açtım. Orada yapacağım. Şimdi her şeyi de burada yapmayayım değil mi? Çok saçma oluyor İtalya adı altında. Şincik sevgili dostlarım. İlk kitabımı başlıyorum. Bunu Instagram hesabında da paylaşmıştım. Ama burada da paylaşıyorum. Medici Mührü kitabı. Şimdi böyle ben Instagram aman şeyde e, Google'da Arama yaptım. Böyle Medici'lerle ilgili kitaplar okuyayım falan filan derken ve bu kitabı buldum. Hemen sipariş ettim. Şöyle de bir kalınlığı var. Kaç sayfa bakayım bir dakika. altı yüz kırk yedi sayfa mı? altı yüz kırk yedi sayfa. Ondan sonra kitap böyle Leonardo da Vinci ile başlıyor. Yani onun bir çocukla olan hikayesini anlatıyor. Sonra olaylar olaylar işte. İşte bin beş yüz iki yılında geçiyor. İçinde işte böyle dediğim gibi Mediciler var, adından da anlaşılacağı gibi. Öyle çok güzel hikayeler var. Böyle çok güzel tatlı tatlı okunan bir kitap. Bu kitabı size tavsiye edebilirim. Kitapların bu arada açıklamalarını, yazarlarını falan bu videonun açıklama kısmına yazacağım. Oradan bulabilirsiniz. Sonracığıma ikinci kitabımız, dur Medicilerden gideyim. Hı. Asıl Ocak ayında, aman Aralık ayında bu kitabı okumuştum. Bu İngilizce bir kitap açıkçası. Christopher Hibbert'in kitabı. Bu gerçekten Medicileri anlatıyor arkadaşlar. Yani hiç hikayeleştirmesi falan yok. Bunda biraz hikayeleştirme var. Yani böyle bunu okuyunca bu kitabın bazı yerlerinin doğru değil de yani böyle hikaye olduğunu anlıyorsun ama zaten roman okunsun diye biraz hikayeleştirmek lazım. Öyle biyografi yaparsan olmuyor ama bu kitap biyografi. Bir başlıyor başına itibaren böyle Medicilerin şey Lorenzo Medici'nin babasından başlıyor. Ondan sonra en sonunda son Medici ile bin yedi yüz kırk üç yıllarında falan bitiyor. Kitabın bir şeyi çok sevdim ben. Şu kısmını bir dakika söyleyeceğim. Böyle gerçekten Medicileri falan öğrenmek, e, böyle, böyle merakınız varsa bu kitap çok güzel. Ama kitap bu arada İngilizce ve hani çok basit bir İngilizcesi yok açıkçası. Bir de şöyle küçücük bakın ya. Küçücük küçücük kaç font? yedi fontla mı ne <laughs> yazılmış? Böyle gözünüz birbirine giriyor okurken. Ama güzel gidiyor. Burada mesela şey var kitapta. E, Medici ailesinin şöyle göstereyim. Bütün resimlerine kim ne yaptı ve o resimler şu anda nerede? Mesela onlar güzel. Gittiğinizde görebilirsiniz. Bu dönemde pek gidemiyorsunuz Uffizi'ye falan ama e, ne bileyim eğer oldu da Uffizi'yi gezerseniz bakın burada hepsi hangi Medici, e, ressamı kim falan hepsi yazıyor. Sonra bir de böyle Medici ailesinin soy ağacını, ben de kitabı notlar alarak okudum. Medici ailesinin soy ağacını da gösteriyor. Kitabı okurken dönüp bakıyorum çünkü o değildir bu değildir diye. Ondan sonra işte Patsler onu öyle yapmış, o onu öyle yapmış. Papalar, ortasında bir de şöyle resimler var. Şey oldu, e, açıkçası benimkiler dağıldı ama böyle bir kitap. Yani İngilizceniz yeterliyse ve böyle bir şeyden sıkılmayacaksınız. Medicileri de gerçekten merak ediyorsanız okumanızı tavsiye ederim. Ben özellikle Floransa'da yaşayanlara tavsiye ederim. Çünkü oradaki sokakların isimleri, eski isimleri, eskiden orada hangi saray vardı, ondan sonra yıkıldı, ne oldu falan gibi öyle bilgiler de veriyor içinde. Şehri tanıyınca böyle daha hoşunuza gidiyor. İşte Via Maggio diyor, bilmem ne diyor, anlıyorsunuz. Eskiden orada bir şey varmış, sonra yıkılmış falan filan. Sonra bu Medici kitabı, biyografisi böyle. Zaten kitabın adı The Rise and the Fall of the House of Medici. Medicilerin yükselmesi ve düşüşü. Onu anlatıyor işte, yani ortaya çıkmalarından yok olmalarına kadar hepsini anlatıyor. Sonra bu kitabı da Instagram hesabında paylaşmıştım. Medici Matteo Scruto neydi adımız? Strukul'un kitabı. İtalyan bir yazar. Bu da kitabın Lorenzo'yla E, neydi adının adı? Cosimo'nun, ay Cosimo, evet, Cosimo ile Lorenzo'nun hayatı o dönemi anlatıyor. Bu üç serilik bir kitap. Bu ilk kitabı. Bundan sonra iki tane daha çıkacak. Bir de üçüncü bir kitap var. O da böyle genel Medici hakkında bir kitap yanlış hatırlamıyorsam. Ee, burada hep Medici'leri anlatıyor. Bu kitaba göre bakarsanız bir sürü şey doğru ama e, hikaye olan kısımları da var. Ee, burada e, gerçekten mesela ka- kaç çocukları var, onlar ne yapmış, nasıl ölmüşler falan hepsini anlatıyor. Burada mesela bazen iki çocuk oluyor falan, böyle ne diyeyim, çok böyle tutarlı gitmiyor. Bir de bu arada yeri gelmişken şey söyleyeceğim. E, Medici ailesinin e, filmi şey Netflix'te yok da internette bir tane dizisi var. Adını hatırlamıyorum ama neydi dizinin adı? Patrons of Medici Florence mi öyle bir şeydi. İşte bu Medici dizisi meşhur. O dizideki olaylarla bu çok çok aynı gitmiyor. Yani oradaki olaylar evet tutuyor. Ancak bu kitap referansınız olsun her zaman. Bunun Türkçesi yok maalesef. Çok güzel anlatıyor yani. Oradaki bakıyor mesela ne diyeyim, Cosimo'nun iki çocuğu var diye gösteriyor. Aslında üç çocuğu var. Yani atıyorum şimdi. Bazılarının çocuğu yok gibi gösteriyor. Evlenmemiş gösteriyor dizi. Halbuki adam evli barklı, burada çocuğu var falan filan. Neyse, Medici kitabını da tavsiye ederim. Çok güzel, çok tatlı bir roman bence. İşte o dönemin e, İtalya'sını, Floransa'sını, kim kimle savaşmış onları yani öğreniyorsunuz. Biraz İtalya tarihi gibi. Gelelim Da Vinci'ye. Tadam! Bu kitap güzel böyle. Bu kitabı çıkma sebebi şu kitapmış. Bakın şöyle göstereyim. Walter Isaacson'ın kitabı hatırlayanlar vardır. Ee, çoğu biyografi yazıyor. Böyle hani gayet, gayet yani çok başarılı birisi. Ben çok beğeniyorum. Bu kitabı bu arada daha okumadım. Sıra gelemedi. O kadar çok okuyacağım ve okuduğum kitap var ki. Ee, bu kitap için bunu çıkarmışlar. Bunun özeti gibi aslında. Ee, şöyle söyleyeyim. Burada böyle madde madde yazıyor. Böyle. Burada da bir sürü notlar aldım. Bilmiyorum görür müsünüz? Böyle yüz bir maddede Leonardo da Vinci'yi anlatıyor. Bakın aradaki farkı göstereceğim. Ee, bu tabii daha detaylı anlatıyor. Bunu şey diye alabilirsiniz. Yani böyle hani Leonardo da Vinci hakkında bir fikrim olsun ama çok da para vermeyeyim kitaba. Böyle hafif böyle okunacak bir kitap olsun diyorsanız bu kitabı kesinlikle tavsiye edebilirim. Daha detaylı öğrenmek istiyorsanız tabii ki bu kitabı almanız gerekiyor. Burada çünkü bu kitapta benim sevmediğim şey e, resimleri koymamış. Yani mesela sanat eserinden bahsediyor. Onun resmi yok ama bu kitapta var. Buradan böyle gösteriyorsunuz. Yani bu kitabı okurken sürekli girip Google'dan bakmanız gerekiyor neden bahsettiğini. Ama fiyat olarak da tabii buna göre çok ucuz bir kitap. Ama gerçekten Leonardo da Vinci'ye böyle öğrenmek istiyorsunuz ne yaptığını, ne ettiğini, Yani bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Okumadım ama içinde baya baya bir yerine baktım. Bir daha e, Walter Isaacson'a çok güveniyorum nedense. <laughs> Çok güzel yazıyor. Ondan sonra bu arada bu kitabı okumamamın bir sebebi daha var. Söylüyorum size hemen. Şu kitabı da aldım. otuz saniyede Leonardo da Vinci diye. Fakat bu kitapla bu kitap hani birbirinin aynı kategorisinde gibi. Yani bence bunu alacağınıza bunu alın. Yani burada çünkü en azından resimleri de var. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle anlatıyor. Yine bak notlar almışım. Ee, o yüzden hani bu kitap böyle tam adı üstünde otuz saniyede e, Leonardo da Vinci diyor. Gerçekten ne yaptığını falan hepsini öğreniyorsun. Ama ben birkaç sefer olsun ikisini de aldım. Okudum valla. Ee, güzel ama dediğim gibi bunu tavsiye ederim. Sonra bir de şöyle bir kitap aldım ama bu böyle hani oturup okunacak bir kitap diye arada bir bakıyorum. Böyle Leonardo'nun defterlerini anlatıyor, çizimlerini falan anlatıyor. Bir de dediğim gibi önce bu kitapları okumak istedim. Bunu en sona bıraktım. Yani hani okuyayım, bilgileri öğreneyim, edeyim. Ondan sonra buna bakarım. Bakarım, konuşamadım, bakarım. Çünkü hani buradaki şeyleri, görselleri anlamak için önce biraz bilgi edinmek gerekiyor. Bu Leonardo çatnağının neler yaptığını anlamak gerekiyor. Ondan sonra bir de Leonardo ile ilgili başka <laughs> kitap aldım. Salai, Leonardo'yu bilenleriniz vardır. Salai onun hem yardımcısı hem de sevgilisi. Onun e, kitabı, onunla ilgili bir kitap. Kitabın gerçek olduğu, yani gerçek belgelere dayanarak yazılmış bir kitap. E, Vatikan falan bunu reddetmiş, bu kitabın yazarlarını. Bayağı bir soruşturmadan falan geçmişler. Çünkü bu kitapta Leonardo'yu falan da bayağı saydırıyor. Kiliseye falan her şeyi saydırıyor açıkçası. Hmm, bence okuyun yani, nasıl diyeyim, değişik bir roman. Daha doğrusu o dönemde hani dediğim gibi gerçek belgelere dayanarak yapılmış. Bu arada mektuplar üzerine kurulu böyle. Salai bir hırsızlıktan suçlanıyor ve mahkemeye belgeleri veriyor. Oradaki hakime yazdığı mektuplardan oluşuyor. Salai'nin yumurtasında ne olduğunu öğreniyorsunuz kitabın sonunda. Ancak dediğim gibi Leonardo'ya <laughs> inanılmaz saydırıyor. Böyle onu böyle kaypak, tembel, bilgileri çalan falan. <laughs> Ve gerçekten okuduğunuz Leonardo'dan çok farklı bir şey olarak görüyorsunuz burada. Değişik bilgiler var yani Kristof Kolombo falan da bayağı bir saydırıyor. Bakalım. <laughs> Yani tavsiye ederim bu kitabı okumanızı. En son bir kitap daha var. Bu kitabı da okumadım. Bunu en son okuyacağım. Çünkü bütün hepsini okuyayım okuyayım. Ondan sonra buna geleceğim. Mustafa Tolay'ın kitabı. Ee, burada da işte nasıl derler? Ee, yine burada gördüğünüz her şeyi daha detaylı yani yorumlayarak anlatıyor. Birkaç sayfasını okudum. Burada da resimler falan var. Ee, bunu en son okuyacağım dediğim gibi okumadım ama şimdi size e, göstermek istedim.
Şimdilik bu kadar. Birkaç kitap daha var. Onu da ayrı e, bir videoda anlatacağım. Bu dönemde online eğitim bir sürü aldım dedim ya. Bunlardan biri de şarap eğitimi. Çok güzel şarap eğitimleri aldım. Daha doğrusu şarap eğitimi aldım ama onu alırken de bir sürü kitap okudum şarapla ilgili. Bir sonraki videoda da size onları anlatmak istiyorum. İtalya ile ilgili kitaplar. Şimdilik görüşmek üzere. Ay ben de çok mutlu oldum video çektiğimde ve sevindirik oldum. <laughs> Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım en kısa sürede İtalya'da görüşürüz ama görünen o ki bir, bir iki ay daha, hatta en az iki ay daha İstanbul'dayım. Buradan çok video çekemeyeceğim, kusura bakmayın. Ee, olduğu kadar aklıma böyle geldikçe video çekip bir şeyler anlatırım ben size, bulurum. <laughs> Ciao.